Merhaba, bu videoda sizler için muşmulanın faydaları nelerdir, nasıl tüketilmelidir, çayı nasıl yapılır, çekirdeğinin faydaları nelerdir sorularını yanıtladık, iyi seyirler. Halk arasında töngel, beşbıyık, ezgil gibi isimlerle de anılan muşmula, içindeki sert çekirdeği, kahve tonlarındaki rengi ve yumuşacık iç kısmı sayesinde kolayca ayırt edilebilen bir meyve. Ülkemizde özellikle Marmara ve Karadeniz bölgelerinde bolca yetişen muşmula ağacı, genelde eğrilen çoklu dalları sayesinde hemen tanınabiliyor. Muşmulanın özelliklerini kısaca öğrendiğimize göre, geçelim en merak ettiğinizi düşündüğümüz kısma, yani muşmulanın faydalarına. Böbrek kum ve taşlarının dökülmesine destek olur. İçeriğindeki melovin etken maddesi ile sinir sistemi ve kaslar üzerinde etkili, sağlıklı bir sinir sistemine sahip olmanızı sağlayan muşmulanın dış kabuğu da kaynatılarak içilebilir ve bu depresyona iyi gelmektedir. İçeriğindeki fazla sudan dolayı serinletici, rahatlatıcı etki yapar, ince bağırsak iltihabı, ishal ve dizanteriyi gidermeye yardımcı olur. Düzenli olarak muşmula tüketimi, merkezi sinir sistemine iyi gelir. Kan dolaşımını hızlandırdığından dolayı beynin daha düzenli oksijen almasına yardımcı olur, böylece zihin üzerinde olumlu etkiler sağlar. Kan dolaşımını düzenler. Muşmula yaprakları şeker hastalığına iyi gelir. Yüksek miktarda şeker içermeyen muşmula meyvesi şeker hastalarının tüketebileceği bir meyvedir. Zayıflamaya yardımcı olur, metabolizmayı hızlandıran ve bağırsakların çalışmasında faydalı olan muşmula meyvesi zayıflamaya yardımcı olur. Kompostosu yapılan muşmula meyvesi özellikle zayıflamak isteyenler tarafından oldukça çok tüketilir. Vücudun su kaybını önlemeye yardımcı olan muşmula kompostosu bağırsakları boşaltarak zayıflamaya yardımcı olur. Anemi tedavilerine yardımcıdır. Muşmulanın tüm iyi yönlerinden söz ettik ama yan etkilerinden de söz etmeden olmaz. Muşmula, her ne kadar faydalı bir besin olsa da yüksek tansiyon hastalarının çok fazla tüketmemesi tavsiye ediliyor. Bu nedenle eğer yüksek tansiyon sorunu yaşıyorsanız muşmula tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışmanız ve onun önerileri doğrultusunda hareket etmeniz gerekiyor. Hamilelerin de bu meyveyi doktora danışmadan tüketmesini kesinlikle önermiyoruz. Aynı şekilde diğer her şeyi tüketirken yapmanız gerektiği gibi muşmula tüketirken de aşırıya kaçmamaya, çekirdeklerini yutmamaya çok özen göstermeniz gerekiyor. Unutmayın, her şeyin fazlası zarar. Muşmula çayı nasıl hazırlanır? bir avuç muşmula, bir litre su, bir miktar bal. Öncelikle bir litre suyun içine bir avuç muşmula ekleyelim.
Biraz kaynatıp süzdükten sonra içine bir çay kaşığı bal ekleyip içebilirsiniz. Muşmulanın çekirdeğindeki faydalardan da dilerseniz biraz söz edelim. Tam bir doğal şifa kaynağı olan muşmulanın çekirdekleri de en az meyvesi kadar faydalıdır. Sindirim sistemi için oldukça faydalı olan meyvenin çekirdekleri idrar miktarını artırır. Özellikle böbrek taşı dökenler için muşmula çekirdeklerinin kaynatılıp suyunun içilmesi tavsiye edilir. Böbrekleri temizleme özelliğinin dışında vücuttaki ödemin atılmasına da yardımcı olur. Tüketilen meyvenin çekirdekleri kaynatılarak çayı yapılıp tüketilmelidir. Diyet yapanlar için de muşmula çekirdeği çayı zayıflamaya yardımcı olur. Günde bir bardak tüketilmesinin yağ yakımını hızlandırıcı etkisi vardır. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.